Merhaba arkadaşlar, ben Duduşun Orguleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu cici kız yeleğini hep beraber öreceğiz inşallah. Ben 3,5 numara şiş, bir de orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım. Evet, şöyle açık pembe. 80 ilmekle yeleğimize başlıyoruz. 3 sıra haroşa ördükten sonra bir tane iliğimizi açıyoruz burada. Ondan sonra bir diş haroşa daha örüyoruz ve 4 diş haroşaya yakamız bitiyor arkadaşlar. Şimdi modeli kurmaya çalışalım. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Modelimiz bu. Evet, ben ördüm, hazırladım. Sizlere bir tane isterseniz hep beraber modeli başlayalım. Ön patlarımız için 7 tane ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7. Evet, 7 ilmek patlarımız. 2 4 6 7. Şimdi ipi doluyorum. 2 tane düz örüyorum. Tekrar ipi doluyorum. Tekrar 2 tane düzümü örüyorum. İpi doluyorum. 2 tane düzümü örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. İpi doluyorum. 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi doluyorum. 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bir dola iki düz olarak sıramızı bitirelim arkadaşlar. Ben biraz acele edip öreyim bu sırayı. Arka sırada nasıl öreceğimizi gösterelim. Arka sırada da bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz zaten arkadaşlar. Evet, iki düz bir dola olarak sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet. 2 düz, bir dola. 2 düz, bir dola olarak sıra sonunda tekrar 7 tane haroşamız var arkadaşlar. Onu unutmayalım. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Sayalım 7 tane haroşamızı. 2, 4, 6, 7. 2 ilmek daha örüyorum. Evet. Son 7 haroşaya geldikten sonra arkadaşlar tekrar doluyorum ve 7 tane haroşamı örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Son ilmeğimi arkadaşlar düzgün gelmesi için ipimi öne alıyorum ve düz ilmek olarak örüyorum. Yani şöyle arkadaşlar. Ön tarafı düz gelecek şekilde son ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Evet, şimdi arka sıradayız arkadaşlar. İpim dolandı biraz. Onu açmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arka sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden düz olarak alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimi pat olarak ördüm. Şimdi artırdığımız ilmekler dahil bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim arkadaşlar.
Evet. Ön yüzden baktığımız zaman ajurlarımız da belli olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar 7 sıra düz örgü ördükten sonra şu haroşa işlemine geçeceğiz arkadaşlar. 7 sıra şurayı 7 sıra düz ördükten sonra haroşalarımız var burada. 3 diş haroşa ördükten sonra tekrar artırma yapacağız. Ben bunları öreyim, haroşaya gelinceye kadar buluşalım. Evet arkadaşlar, 7 sıra düzümüzü ördük. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Yani şuradaki haroşa örgümüzü öreceğiz arkadaşlar. Önce 7 patımızı örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. 7 patımızı ördükten sonra bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arkadaşlar 3 diş haroşa oluncaya kadar bunu öreceğiz. Evet, ben biraz öreyim. Çok basit bir roba modeli arkadaşlar. Bunu rahatlıkla öreceğinizden eminim. Evet, arka yüzden düz olan ilmeklerimiz ön yüzde ters olarak, yani şöyle şöyle olarak haroşa olarak gözükecektir. Evet, biz bunu 3 diş haroşaya tamamlayalım arkadaşlar. Tekrar aşağıda yaptığımız gibi 1 dola 2 düz, 1 dola 2 düz, 1 dola 2 düz, tekrar 7 tane düz, tekrar 3 diş haroşa, tekrar 1 dola 2 düz yaparak tekrar 7 düz haroşamızı örelim. Ayrımlara geldiğimizde hep beraber örgümüze devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben robamı ördüm, bitirdim. Ayrımları da şöyle yaptım. Önler 38 ilmek, ön patlarımız dahil 38 ilmek, kollarımız 48 ilmek, arka bölümümüz 70 ilmek, tekrar kol bölümümüz 48 ve tekrar ön bölümümüz 38 ilmek olarak ayırdım. 7 ilmek ördük, 7 sıra düz ördükten sonra örgümüzün arka yüzünden ayrımları yaptım arkadaşlar. Önleri arka yüzden 38 tane ters ördüm. Kolları 48 tane düz ördüm. Arka tarafta, yani ön tarafta haroşa olacak şekilde. Arka tarafı da ters ördüm. Tekrar kolları düz ördüm haroşa şeklinde ve tekrar önleri 38 ilmek ters ördüm. Ve böylece ayrımı yapmış oldum. Arkadaşlar Şöyle göstereyim. 4 sıra haroşa ördükten sonra, 4 diş haroşa ördükten sonra kollarımızı ilmeklerini ayırıyoruz, kesiyoruz. Ondan sonra beden bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. İliklerimiz de 12 diş arayla, 12 diş haroşa arayla açıyoruz ve 5 tane iliğimiz olacak. Ben 5 tane yaptım. Siz isterseniz daha ufak yapmak isterseniz yeleğinizi daha ufak yapabilirsiniz. Roba bölümümüz böylece bitmiş oldu. Beden bölümünde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonuna da basmayı unutmayınız. Videonun zil bölümünü açarsanız attığım her videodan haberdar olacaksınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Anlamadığınız yerler olursa bana yorum bölümünden yazabilirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.